Arttırma.
LowGamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SurvivalGames oynuyoruz. Enchanted Forest adlı map'teyiz. Melis'e geliyiz yine. Yiğit kanaldan ayrıldı. Görkem geldi. Yiğit niye ayrıldı bilmiyorum.
Ya ben söyleyecektim. Bu dördüncü denememiz.
Söyle bana ne. Yani dördüncü deneme.
Koş taş kılıç yine.
Oh yes. Neredesin?
Bak kastı, dur, oyun kastı, arkandayım.
Ne arkamdasın? Çok arkamdasın.
Vur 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 adamlara vur.
Ha gel. Arkamdayım. Ye onları ben aldım.
Oha oha ühe.
Diamond var. Abi önünde adam var. Ben elle vurarak aldım.
Helal. Al şunu. Dur, oyun kastı yine. Golden Apple yiyeceğim, çok az canım. Oha, ortada ne kadar çok chest var. Başlamış şu.
Aa gel lan adam var.
Dur.
Afrika.
Dur la. Adam gelmesin. Varsa da gel, yoksa. Hani?
Kesin lan.
Hadi gel gidelim. Ya dur, oyun kasıyor ya. Dursana bir, oyun ayarlarını düşüreceğim. Video settings. Oha. 16'da lan şey. Heh, tamam artık kasmaz. Ya bak bu map'te benim oyunum kasıyor artık, bunu anla. Oha. Iron. Iron bulursan ver. Al şunu. Şeyin daha seksi. Şunu da al.
Diamond'ın var mı?
Da yok. Bulursan veririm. Iron'ın varsa da sen ver.
Bundan. Arkamdan biri sana.
Ah!
Bu dördüncü denememiz artık video ne olur çıksın.
Bir yer Lan vurma. Ma!
<laughs> Oradan çıkarsın bak. Dur hatta vurayım sana. Zıpla.
Aa dur, iron çıktı.
Tamam zıpla.
Dur. Şunları da al.
Lan ben de düştüm.
Ya.
<laughs> Zıpla sen. Zıpla full.
Vur. Helal. Sen bak yap. Helal.
Dur dur dur. Go go go. Hayır.
Ya dur, atma. Aa, oyunum kasıyor, ortaya gel.
Niye kasıyor?
Oyunum kasıyor.
Kasmasın.
Stick at.
Yok ki.
Sıçtık.
Ohaha.
Gel şurada ağaçta chest var.
Bunu biliyor musun?
Hayır. O 3 iron. Stone Sword'un var mı? Al.
Var. Ama versene. Kırılmıştı benimki.
Al. Şunu da al.
Kırılmıştı yani.
Şunu da al. Iron'ın var mı?
Yok dedik ya oğlum.
Al sen yine de şunu. Belki bir yerden bulursun.
Al kafam.
Diamond'ım var, al.
Ver.
Al, iron da buldum sana. Maden sıçıyorum. Al sana iron pantolon bende de yok.
Sen
Varmış lan. Al.
Steam var mı?
Stick yok yok. Mushroom soup'tan stick yapabilir miyim?
Ha ha.
Mushroom soup istiyorum.
Ha ha. Yaparsın diyorum ben de işte. Bilmiyorum oğlum. Mut ya, bilmiyorum.
Al stick, gel ortaya. Al bir tane.
Ha, bana yapacağız ama.
Hayır.
Abi Diamond kılıç.
Allah. Öf, ben gelmiyorum ortaya.
Gel ortaya gel.
Aa, burada galiba ortada şey yok.
Nasıl yok?
Crafting. Bilmiyorum.
Vardır ya.
Ben yok diye biliyorum ben.
Ben de var diye biliyorum ama.
Bakalık. Bakalık.
Bakalım. Oha, chunklar yenilenmedi.
Gel al.
Chest gözüktü lan. Chest chunklara girmiyor mu?
Ne bileyim. Videoda bakacağım. Merak etme. Yok.
Ya lanet olsun bu dünya.
Oh. Ya. Ye. Al bunu.
Lanet olsun dünya. Lanet olsun lan. Oy.
Ah, kasıyor.
Botu alırım. Abi bir tane evde vardı. Kanka.
O ev nerede kanka?
Bilmiyorum işte.
FN sen var mı?
Senin?
Çubuğunu ver bari.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Al.
Üf, ben küstüm.
Al lan oğlum arkana.
Dur, oyunum dondu.
Çok pis kastı.
Dur dur dur. Aynen. Heh, tamam, güzeldi. Fishing rod.
Oh shit. Bence bu oyun taş kılıçla kazanacağız. Bu kaçıncı deneme oldu? 6 mı 4 mü 5 mi?
4. 4 de bir tane tokat atsana götüme. Lan öyle mi dedik? Şu chest almam. Ya dur ya. Üf.
Alamazsın bunu.
Hayır, alacağım.
Zıpla.
Vur.
Akıllı fakir.
Oyunum kasmasa alacağım. İyi ki bu şeyde ben video çekmiyorum. Ben çekseydim
Minecraft kasar mı lan?
kasıyor işte. Kasa kasa 30 level oldu yemin ediyorum.
O kadar komikti ki.
Ya vurma. <laughs>
Hiç güleceğim yoktu. Gittim gülecek aldım.
Ya. Hayır bir de.
Ya çekil.
Bana ne, ben aldım. Epikmiş. Oh yeah.
Yo.
Full iron'ım. Abi burada da çok diamond. Komik mi?
<laughs>
Burada çok diamond çıkıyor.
Ama crafting table yok.
Yok işte. Gel.
Buluruk. Gel. Şurada.
Abi bir tane evde vardı.
Ben de biliyorum. Buldun mu?
Aa. Ama dedim oğlum, aha demedim. Aa, kafam.
Hadi gel. Boost'un var mı?
Gel lan gel. Al şunu fakir.
Eyvallah. Bir şey değiştirmiyor ama neyse. Daha korkuyorum. Bir tek Iron Bot fark ettiriyor.
This is good. Hayır sakın. Ya yapma.
Gelme. Hayır.
Sakın kırayım deme. Adam gördüm, adam var. Gel, adam var. Flyer'ım mulayırım.
Dur neredesin?
Neredesin?
Neredesin? Ben baktım.
Abi okluyor.
Biliyorum.
Abi su.
Abi o kadar donuyor ki. Ah, attım.
Sakın bana atma.
Bitti okum.
Oha, aimbot. Hex. Hex is good. Abi nasıl ok atıyorsun sen?
Busla.
Yardım.
Yakacak ya bize.
Abi güzel ek ama adam.
Vurdum. Bayağı.
Şu an kaç kalbi var?
Bilmiyorum, bende o yok.
5. 5 kalbi var.
Videoyu çek de ben de bakayım ona. Nasıl yapıldığını ben de bilmiyorum.
Abi Buz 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 buz.
Linkini falan da al, aşağıya at ki ben de bir şey yapayım.
Türk mü lan bu? Türk müsün lan sen?
Dur seni boostlayacağım.
Ya iyi ok kullanıyor ya da aimbot.
Aimbot. Biz bu adamı çok kovalarız. Ama kovalamamız lazım.
Abi.
Hadi. Git.
Belki biz de bir gün 50.000 abone yaparız.
Oha. Çekiliş yapacağım oğlum ben.
Ne çekilişi lan?
Premium.
Bir şey derdim ama.
Neden demiyorsun?
Videodan sonra derim.
De.
Tamam, video bitsin diyeceğim. Ne yiyorsun?
Hıyar.
Hıyar. Seni yiyorum.
Aa, kim diyor?
Tamam de, ok de, ok de.
Ama bu hala.
Ok.
O da öldürecek bizi.
Ama öldüreceğiz.
O da öldürecek bizi ama.
Hayır, biz onu öldürürüz. Biz teamiz. Avantajımız.
Gel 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 kaç. Abi su olmasın.
Gemini binsene, gemine bin, gemine.
Gemim kırıldı ha.
Aa, ondan çubuk çıkmıştır. Artık çubuk kıtlığımız yok. Ya kim?
Onu
Oğlum kim lan?
buz. Ay ay.
Biz bu adamı sabaha kadar kovalarız ha. Ortaya yenilenecek birazdan.
Evet.
Ortaya yenilense ne olacak oğlum? Crafting table olmadıktan sonra.
Yani olabileceğimizin en iyisiyiz şu an.
Aynen. Benim bir tek ayakkabım eksik. Oha!
Ne oldu?
Abi! Abi öldüm. Ya.
Neredesin?
Oh, aldım. Aldım da öleceğim. Yanarak öleceğim. Yarım kalp. Yarım kalp.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Şu an bir an yumruk atsa ölürüm. Oha.
Atayım mı?
Hayır sakın.
Arkanda adam var. Kaç.
Hani. Ah! Al al al. Vur vur vur. Vur.
Alıyorum.
Ölme ölme. Oh helal.
Aldım. Yes. Abi ya 4 tane diamond nedir ya?
Diamond bot yap diyeceğim de yine crafting table. Mert boost'un var mı? He?
Adam var.
Hadi.
Full leather.
Dur bekle, ben tam atıyorum o zaman.
Keserim oğlum ben onu.
Neyse.
Ama kaçıyor işte. Adamın adı Zuk. Zuk. Tutuyor mu lan?
Süt mü?
Zuk Zuk.
He.
Ha süt. Arkamdan geleydin. Yani bir clean up'çı gelirse falan. Ve iyi olurdu. Öyle düşündüm ama.
Bekle geliyorum. <coughs>
İnşallah bu evde... Aa adam pusmuş da.
Kusmuş mu?
Kamufle olmuş lan.
Abi.
Neredesin lan?
Adam inşallah gelmez. Abi çok kişi öldü ya. 5 kişi kaldık.
İnşallah yeneriz. Video çıksın artık.
İş canım oha.
Dördüncü mü beşinci mi neden işimiz?
Aynen oğlum. İnşallah ben ölmem de.
Beni bekle lan. Sen ölsen de ben varım.
Abi ben crafting falan var mı burada? Tam neredesin sen?
Ay, ismini gördüm. Geliyorum. Bekle bir. Aa, gördüm seni.
Gel. Ben seni görmedim. Ha.
Burada bir yerde olması lazım. Ya şu evdeydi galiba.
Ev var da. Aa.
Değil mi?
Onun girişi yok diye biliyorum. Böyle burada kamufle oldu adam.
Abi var crafting table.
Aa.
Evet.
Bakayım. Ama nasıl giriliyor?
Üstten. Bacadan girelim.
Aynen. Aç bacayı lan.
Bacadan da giriş. Bacadan da giriş yok.
Bug'la açılıyor. Aynen çitleri dur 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 dur. Abi çık önümden.
Bak yapsın. Çıktım.
Biraz önce önüme geçtin de. Açılmıyor. Abi.
Fazla kaç tane diamond?
Açtım açtım.
Bana da diamond kılıç yap.
Yapacağım.
Beni uğraştırma. Chestler yenilendi de bir şey olmaz.
Abi bir tane lastik.
Stick var mı?
Al. Attım bak.
Eyvallah.
Bu oyun inşallah bizde.
Al sen de al. Dursana ben bir kendime bot yapayım da ayran.
Ben sana yapayım mı?
Yap.
Var mı sende?
Var. Dur bak yapacağım dur. Dene. Çekil önümden.
Ben yaptım. Sen pro değilsin.
Al. Al iron'ları attım. 4 iron attım. Yap bana bot.
Biraz önce yaptım da. Şimdi olmuyor lan. Boş elle mi olacak illa? Arkadan bir adam gelmesin de. Abi şu gereksizleri.
Abi Flint and Steel sıçıyorum yani.
Bende de iki tane varmış lan. Yok bir tane varmış.
Al atayım. Al. Al attım bir tane. Al at.
Bende var.
Bir tane daha atayım. Bir şey olmaz ben. Bende 6-7 tane daha var.
İnşallah arkadan adam gelmez de.
Ver lan iron'larımı. Ben bir yerden bulur yaparım.
Dur bir dakika. Tamam yapma dur.
Flint and Steel al.
Lan taş kılıcı da aldım. Gel ya gidelim.
Bizim texture pack'i de şey yap kanka.
Texture pack. Aynen karma.
Link şey yap. Mediafire'ın linkini at.
Ya onu paylaşmayacağım. İstemiyorum.
Niye? Sonra.
İstemiyorum.
Ben size paylaşırım. Sonra paylaşırım ben.
Bir de bana kanalın şifresini falan filan ver. Ben de yükleyeyim video.
Abi daha var.
Tamam mı?
Tamam. Bunu videoda söylemeseydin iyi olurdu ama olsun.
Artık iyi. Ne?
Bunu videoda söylemesen iyi olurdu ama.
Niye?
Ne bileyim.
Kanalın şifresini onlar da mı ister?
Oo. O da baskın olabilir birazdan.
Ya çekil.
Süpürge lan. O da baskın.
Ya mix sustursun. Ne yapacağım? Ben ağaçların kralıyım.
Benim mikrofon da geç açılıyor. Aa, süpürüyorum.
Aa, sustur. Gel. Beni takip et. Annen keşke bunu videoda yapmasaydı. Bitti mi? Mert. Mert. Adam Mert. Mert. Geberin. Adamlar ölüm. Adamlar ölüm. Bana vurma Mert.
Tamam kanka gel. Şunu kovalayalım. Deathmatch başlayacak.
Adam ölmedi mi? Ben de oyun dondu da bir ara.
Hayır, Leather'lı kaldı. Üçlü team. Üçlü team'di değil mi onlar?
Ne bileyim. 2'deyim de.
Ne bileyim, bir adam daha vardı çünkü ortada. Ben onu kovalıyorum şu an.
Ben peşindeyim.
2-2 kalmamız için.
Bırak ya, eğlenerek ona keserek.
Aa, hayır olmaz. Bak yok. Fall damage yedi.
Her türlü bu video çıkar bence.
Bence de. Çıktı zaten. Abi.
Hani ikimiz deathmatch'e kaldığımızda koyacaksın değil mi? Ben yensem bile.
Tamam ama. Evet.
Hı, tamam.
Çünkü. Abi ya, okuma almamışım ki.
Aa dur, adam açılı.
Çok gitti be.
Çok güzel açı yaptım ya. Be!
<laughs>
Ok.
Golden Apple kullanmıyoruz ha.
Golden Apple'ım mı var?
Yeah.
Ok var.
Hemen başlıyoruz mu?
Evet. Ortada crafting table yok ki. Olsa bir şeyler yapacaktım ama. Ah yes. Hop. Ah gelme.
Abi ya şurada şey oluyor.
Abi.
Ve git vuramadım.
Şey bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur vurma, sakın vurma.
Niye lan?
Bir şey yapacağım.
Ya bana ne?
Ya. Şerefsiz ya.
Ne bileyim oğlum, o kadar vurdum. Allah Allah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Likelamayı unutmayın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.
Oley. Dördüncü denemede yap.
Bay bay diyeceksin inşallah. Hoşçakalın.
Bay bay.